Sizin bir siyasi olarak hani Isparta özelinde de olur, ülke özelinde olur ama Isparta özeli beni daha çok ilgilendiriyor. Mesela bir hayaliniz var mı? Hani e, şunu yapmayı isterdim Isparta'ya veya şu olsun isterdim ya da şunun için uğraşırım gibi.
Yani eksiklikler noktasında düşünürseniz il başkanlığı görevimi aldığımda işte arkadaşlarla arabada geri dönerken ne yapacağız diye konuştuğumda ilk yapacağımız şey Dereboğazı demişlerdi. Onun üzerinden yürüdük. Ama hani siz Isparta'ya nasıl bir dışarıdaki illerden Isparta denildiğinde nasıl bir görünüm, nasıl bir e, zihinde canlanma katmak istersiniz derseniz e, bir biraz daha sanatsal bir şehir olmasını isterim. E, yani buraya insanların gelip e, sanatın birçok e, noktasına e, temas edebilir, birçok dalına e, görebilecekleri, gezebilecekleri bir yer oluşarak oluşturmak isterim diye düşünüyorum. Yani gerek müzik alanında, gerek resim alanında, gerek işte edebiyat alanında, gerek spor alanında. Yani daha çok bunlarla anılan bir yer olmasını isterim diye düşünüyorum. Ha, bunun için yapabileceğim çok bir şey var mı? Ee, yetkiyi verirlerse bir gün <laughs> elimden geleni yapacağımdan
Evet, evet. Bir hayalinizin olması bile çok güzel.
emin olma, olun yani.
Evet.
Hatta kendim de e, ben yan flüt çalmayı denedim, beceremedim. E, babamdan yan flüt alacağım diye e, ücretini istedim. Verdi. Tamam git al dedi. E, Tuhafiyeciler sitesinin birinci katında bir müzik aletleri satan bir yer vardı.
Evet.
Gittim. Orada dedi ki yani o blok flüt gibi üflemeyle çalmaz. Bir dene bakalım ses çıkarabilecek misin diye. Bir iki üfledim. Baktım bu benim pek yapabileceğim bir şey değil.
Olmaz.
İndim aşağıdaki elektronik, elektronikçiden D V D player aldım. Eve gittim. <laughs> D V D player alıp gittim. Şimdi kızıma tavsiye etmiştim, büyük kızıma. O da olur dedi. Yaklaşık dört yıldır mesela e, çalıyor.
Çalıyor mu?
Çok da güzel çalıyor.
Aa, çok güzel. Maşallah.
E, yani biraz daha o kısımda dediğiniz gibi ne yapmak istersiniz? Hani müzik alanında da e, ilerlemesini isterim mesela kendi çocuğumun veya e, sizlerin, arkadaşlarınızın, evlatlarının e, her şeye dokunabileceklerine inanıyorum. Yani şimdi ben yabancı müzik dinliyorum bazen arabada denk geliyor. Ya çok hoşuma gidiyor. Hiçbir dediği kelimeyi anlamıyorum ama bana bir duyguyu veriyor.
Evet.
Yani müziğin tınısından duygusallaştırabiliyor
Evrensel bir dil. Evet.
Evet.
veya agresifleştirebiliyor. Arabayı sürüşümüz bile, hızımız bile müziğin ritmine göre değişiyor.
Değil mi? Değişiyor.
Ben çoğu şeye, çok noktaya e, müzikle de veya işte resimle veya tiyatroyla e, değinilebileceğini düşünüyorum. Sami Yusuf, işte Cat Stevens. Yani bir Cat Stevens olarak yaşadığı kısım var.
Evet.
Bir Sami Yusuf olarak.
Cat Stevens'la biz e, başladık.
Pardon, Yusuf İslam, özür diliyorum.
Yusuf İslam e, olarak <laughs> bir nesil devam ediyor.
Yani hani o da birçok fikrini müzikle anlatabiliyor. Herhalde öyle bir şey yapardım, Barcelona gibi olsun isterdim.
Ha, çok güzel.
Çok güzel.
Çok.